Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber Malatya tarhanası yapacağım. Onun için 6 kilo aşurelik buğday almıştım. Onu güzelce leğenime aktardım. Bol suyla bir yıkayayım onu. Bir yanda da ocağımı yerine hazırladım. Kazanımı da üste koydum. Aşurelik buğday deriz, dövme deriz, gendime deriz. Tertemiz oldu. Bir 5 saatte ancak kaynar. İyice kaynayıp açılması lazım ki tarhanamız güzel olsun.
Böyle eskiden un yapacağımız buğdayı da hep böyle yıkardık. Hepsini güzel legenlere aktarırdık. Ondan sonra hepsini yıkardık. O aklıma geldi. <laughs> O şimdiki kullandığım halburlarla var ya, onlarla doldurup doldurup sererdik. Onun kapağı yok ya, o çok da güzel oldu.
Bakır kazanı kurmuşsun.
He. Bakırda daha güzel olur. Bundan sonra kullanırım. <laughs> Babaannem dedi ki, şey dedi, aşure yaptıktan sonra da yıka da ver dedi, içeri koyam dedi. Dedim sen ne yapacaksın, bana lazım dedim. <laughs> Dedim salça yaparım dedim, kendime kaynatırım dedi. Tabii dedim çöpçe kaşığı da alayım ki dedim, takım olsun dedim. <laughs> Dedi tamam. Şimdi üstünü kapat, ben suyu alıp geleyim. Birazdan ateşi yakarım. Birkaç tane kalın odun getirip alta koyarım. O burada güzelce kaynasın, açılsın. Ben de o arada onun hamurunu hazırlayacağım. Önce eşkili hamurunu hazırlayacağım. O mayalansın. Ondan sonra öbür hamurunu yoğuracağım. Yeter.
3 saattir pişiyor. Şimdi güzelce tuzunu ekleyeceğim. Ateş altında olsun, yavaş yavaş o pişsin.
İyi dağılmış ama.
İyice açılsın diyorum. Tarhanamız için çordik otuna geldim. Şöyle nazik, çok güzel çordik otu. Tabi biz burada çordik otu diyoruz ama başka yerlerde farklı isimler de olabilir. Böyle çok güzel kokan bir ot. Ben bunu tarhananın içine katacağım. Tabii ki çoğu yerlerde de şöyle büyüklerinden toplarlar, sererler, üstüne tarhanayı sererler kokusu versin diye. Aroması çok güzel. Şu şekilde. Ben de birkaç deste toplarım şimdi. Şu anda her taraf sürüldüğü için fazla her yerde bulunmuyor. Bir burada zorla buldum. Çok güzel bir aroması var. Ve tarhana çorbaslarına da çok yakışır. Geçen sene de yapmıştım. Çorbası çok güzel oluyordu. Ve bu sene aynısını gene yapmak istedim. Şöyle naziklerini gördük mü toplarız. Tarhanamıza katarız.
Nasıl güzelmiş. Şöyle tam yakından bir çekelim. Tarhanamız için yeterli. Bayağı topladım ama. Çordik otundan geldim. Orada da mayamız bitmişti. Bakkaldan bir tane maya aldım. Bu arada unumuzu da hazırladım. Şöyle tuz, 2 yemek kaşığı maya, ayran. Ayranla mayamızı hazırlayalım. Ilık olacak ayranımız. Bir saat durursa mayalanır. Ondan sonra da hamurumuzu yoğururuz. Yumuşak bir hamur olsun şimdiki mayamız. Tabii ki mayalı ekmek yaptığımız hamurdan da olur. Ama ben uzun bir zamandır yapmadığım için öyle hamurum da evde yoktu. Ben dedim hemen şöyle biraz yoğurayım. Hamurum burada eşkisin. Tarhananın eşkiliği bundan geliyor. Şimdi üstünü örtelim, bu güzelce mayalansın hamurumuz burada. Tarhanamızın buğdası güzelce kaynadı. Şöyle iki tane leğene alacağım ki kenarda soğusun. Bu arada ben de hamurunu yoğururum. Nasıl açılmış görüyor musun? Maşallah çok güzel olmuş. İki leğene alırım.
Ne kadar dövmesi iyi pişerse, açılırsa o kadar tarhana çorbamız güzel olur. Böyle çordik otunu da buldum ya. Dedim ki bulamam da zorla bulduk. <laughs>
Çok varmış ama orada.
Nazikleri daha yeni çıkanlar vardı. Bayağı getirdim biraz.
Onu indirelim mi?
Şunu da koyarsam yeterli. Tamam.
Onu indirelim ya.
Hadi. O leğeni ver oraya. Dün arı beni sokmuştu, gene sokacak bak hele. Bu seferki kırmızı arı.
Ana.
<laughs> Tam 5 saat kaynadı buğdamız. Dövmemizi güzelce leğenlere aktardım. Soğusun. Ben arada karıştıracağım. Maşallah iyi çıktı ama. Yukarıda Dimasman oradaki gölgede yoğururuz. Bu arada benim çordik otlarım var. Onları bir temiz yıkayayım. Hazırlarım, hamurunu hazırlarım. 1,5 saatte soğur. Böyle arada karıştırırsam çabuk soğur. Şöyle mayamız güzelce mayalandı. Çok güzel bir maya oldu. Bir yandan da 3 kilo da unumu eledim. Onu da getirdim. Şöyle tuzumuzu ekleyelim. Mayamızı da ekleyelim. Şöyle gene yoğurt, bir de ılık su karıştırdım.
Hamurumu güzelce yoğurdum. Şöyle kapağını kapatayım. Kenarda mayalansın. Bütün malzemelerimi ekleyeceğim. Ondan sonra karıştıracağım. 6 kilo gendimeye 6 kilo da yoğurt. Şu şekilde çordik otu.
Tuz ekledik bir de.
Evet. Hamur da iyi mayalanmış.
Güzel mayalanmış.
Evet. Şu kaşığımı alayım artık. 3 kilo daha un yoğurdum. Şimdi elle yoğurabilirim güzel bir şekilde. İyice yoğuracağım. Ondan sonra çantamıza koyarız, torbamıza diyeyim. Benim beyaz bir torbam var ve ben sürekli ona koyarım.
6 kilo gendime, 6 kilo yoğurt, 3 kilo da un. Çordik otu bulamayanlar da çörek otu da koyabilirler, nane koyabilirler. Sevmeye bağlı.
Tabii bu otun yerine tutmaz.
Evet.
Bu ot daha bir lezzetli.
Daha çok aroması yüksek. Şöyle bir dizlerin üstüne kalkayım. Kıvamı alıyor şimdi yavaş yavaş. Çorduk'un kokusu, eşki hamurun kokusu çok da güzel bir tarhana kokusu oldu. Geçen sene 3 kilo yapmıştım.
Pişman olduk ama.
<laughs> Sonra da işlerde yapamamıştım ya. Gerçi bir de o dönem ineğimiz de kurumuştu. Her taraf bir ayar oldu. İyicene karıştırdım. Şimdi çuvala koyabiliriz. Şöyle bir tane tasla torbamızın içine aktaralım. Sonra altına bir süzgeç indiririm. Çuvalı üste koyarım. Sabaha kadar süzülsün. Artık sabaha kadar mı olur, yarın akşama kadar mı olur ona bakacağım. İyice mayalansın. Ondan sonra sererim.
Getirsin. Ha, ben tam sen sıkı bağlı olsun. Şöyle büyük bir leğene kasa indirdim. Üstüne temiz bir çuval indirdim. Tarhana torbamızı da üste koyduk. O güzelce burada suyu süzülsün. Tarhanamız mayalansın.
Dün akşam bu saatlerde yaptık.
Çuvala koyduk. Ta diğersi gün akşam üstüne kadar.
O kadar emek.
Yani kışın çok güzel oluyor çorbası. Hemen akşamdan ıslatırız. Ondan sonra sabah hemen sobanın üstüne koyarız. 15-20 dakikada hazır olur.
Bir de nane kızdırdın mı?
Mis gibi çorba.
Geçen sene pancarlı yapmıştık, ıspanaklı yapmıştık.
Evet. Ama şeker pancarası çok güzel oluyor. Hafif tatlımsı oluyor ya.
Evet. Ispanak da güzel.
Ha.
Kudret yenge biber yaprağıyla da güzel oluyor dedi.
Rahmetli kaynanası yaparmış. Çok da güzel olurmuş dedi. Bir gün deneyeceğim ama.
Deneyelim.
Tarhanamız kurusun. Bir gün o çorbamızı bir yapalım. Kudret yengen diyor çok güzel oluyormuş.
Ispanak yerine onu.
Evet. Ama biberin yaprağını turşu da yapıyorlar. Ben de bir sene yaptım.
Nasıl, güzel mi?
He, güzel. İster yaprak gibi sar, sarmalarda. İstersen turşu, yemeklerin yanında turşu niyetine. Ben bir sene de çok güzel oluyor diye ben bir 5 kilo yapmıştım. Ama baban gibi ona pek sevmemişti. Ben hoşuma gitmişti. Bir turşu yaptığımda rengi de sapsarı olmuştu.
Sen sevdiysen ben de severim.
Bir gün yapayım o yapraktan da. Böyle var ya çiğ köfteyle yemesi çok güzel oluyor. Biber yaprağın turşusu. Ben yaptım. Babaannem dedi yok dedi. Tadı hoşuma gitmedi. Baban dedi tadı hoşuma gitmedi. Ben de daha yapmadım. Ama ben kendim sevdim yani tadını.
Kimse yemezse zaten yapmanın da bir anlamı kalmaz.
He. Ben de öyle dedim zaten. <laughs>
Yardım edeyim. Güneş batmadan bitirelim.
İki kişi olduk mu çabuk yaparız.
Evet, çekimler akşama kaldı mı güzel olmaz.
Tarhanamızı kızımla beraber hepsini güzel bir şekilde serdik. Ancak yerimiz yetti. Görüyorsun değil mi? Zorla.
Başa baş kurtardık.
Evet. Baya iyi oldu ama.
Elimize kolumuza sağlık.
Evet. Bugün sizlerle beraber tarhana yaptık. Hepsini güzelce serdik. Bundan sonraki aşamaları tabii ki döndüreceğiz, kurutacağız, kaldıracağız. Onları hepsini sizlere çekeceğiz. Bugün de videomuzu sonlandırıyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdi ben üstteki fileyi getireyim, kapatayım. Kapağını da kapatayım ki sağlam olsun.
Filemizi de çektik, artık rahatız. Hiçbir şey gelmez, konmaz.
Ne sinek konar ne bir kedi yaklaşır. Bu şekilde güzelce kurur ve kaldırırız tarhanamızı.